Merhabalar, Presstij Çizgi Roman'dan ben Emrecan ve bu videoda Kasım ayında çıkacak olan yeni Marvel serilerine göz atacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme. Çizgi romanların son sipariş tarihi 18 Eylül Cumartesi günü. O gün önce bize Presstij Comics sayfasına ulaşabilirsiniz ya da web sitesinden alacağınız çizgi romanın kaporasını ödeyerek abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, hemen hız kaybetmeden başlayalım. Bizi Kaptan Amerika ve Iron Man'in yeni serisi karşılıyor. İkisinin de ongoing serileri bitmiş miydi? Kaptan 2 bitmişti ama Iron Man 2 de galiba hani yavaş yavaş ilerliyor muydu? Sanki sona yaklaşmış gibiydi. Emin değilim. Hani yanlışım olabilir. Böyle ikisinin team up'ladığı bir seri var. Hani yazar ve çizer hakkında pek bir bilgim yok ama çok güzel varyantları var. A kapakta çok hoş. Hemen diğer serimize devam edelim. Çünkü hani bu seri hakkında maalesef söyleyeceğim çok bir şey yok. Evet, diğer serimiz Fantastic Four Anniversary Tribute. Hani bu Stan Lee ve Jack Kirby'nin yazdığı sayının sanırsam reprinti gibi bir şey olacak. Hani çünkü yani zaten şu an Stan Lee ve Jack Kirby'ye bir <laughs> seri yazdırabileceklerini zannetmiyorum ve hani ben A kapağı çok beğendim. B kapağı da fena değil. Hani bu Fantastic Four sevenler kaçırmasın bu sayıyı. Evet, Giant Size Black Cat Infinity Score. Hani hatırlıyor musunuz? Videolarda bahsetmiştim. Infinite Destiny hatta ilk çektiğim videolarda olan bir eventti. Başlayacak olan eventti. Ve bu event artık son buldu ve şu an hani son bulduktan sonra conclusion tarzında bir şey de bu. Infinite Destinies Infinite Score'a yani şey evriliyor ve bir şekilde Black Cat bu Infinity Gauntlet'ı eline alıyor. Hani Infinity Gauntlet'lı bir hani Infinity'yi Black Cat'in üstüne kurmak her ne kadar bana garip gelse de Marvel böyle bir seçim yapmış. Herhalde herkese bir tur o eldiveni giydirecekler. Hani eldivende şey almış yani bayağı pençe almış. Black Cat pençesi olmuş. Hani Marvel'a bu rotasına başarılar diliyorum. En azından güzel bir hani Ji Hang Lee varyantı var. Cidden hoş olmuş. Devam edelim, hani bir şey diyemeyeceğim. Evet, en azından güzel bir seri var burada. Zaten dizinin de hype'ıyla bayağı birçok insan bu seriye abone olacaktır diye düşünüyorum. Hawkeye, Kate Bishop serisi. Hani yine çok bilinmeyen bir ekip fakat başarılı olabilir çünkü Moon Knight'ta hani bilinmeyen bir ekip vardı ama güzel bir iş çıkarttı ortaya. Yine aynısını burada yapabilirler. Hani güveniyorum. Çünkü Hawkeye'da böyle dizisi geleceği için hype'lı olduğu için bunu kötü çıkmasına izin vereceğini zannetmiyorum Marvel'ın. İlla ki bir planı bir şey vardır. Ondan dolayı güzel yapmaya çalışmışlardır. Ve bunun ben Noto varyantını çok beğendim. Phil Noto'nun bu havuzdaki varyant çok olmuş. Hem Lucky'yi görüyoruz hem de hani Kate'i görüyoruz ve Kate'in üstünde bir tane silahlı bir adamın şeyi var. Gölgesi var. Konuşamadım bir türlü ya. Hani ilginç ve güzel bir kapak olmuş. Zaten ben Phil Noto'nun kapaklarını hep beğeniyordum. Bu da çok hoş olmuş. Evet, Hulk. Donny Cates'in Hulk'ı sonunda geliyor. Artık evet.
Herkes durulabilir, sevinebilir. İlk duyurulduğunda herkes hype trenine atlamıştı. Herkes abone olmuş. Kapaklar belirli olmadan herkes A kapak aboneliği açmıştı. Ve şu anda hani birkaç tane burada kapaklar yayınlandı. O kapaklarınızı değiştirebilirsiniz çünkü daha şey geçilmedi, sipariş geçilmedi. Ve burada Momoko kapağı çok hoş olmuş yani çok tatlı olmuş. Ben normalde Momoko kapaklarını çok bayılmam ama hani bu cidden çok güzel olmuş yani bayıldım ben bu kapağa. Ve Hulk'ın ilk story arc'ı 6 sayı olacakmış. Bunu en azından açıklamada çok hoş olmuş. Çoğunlukla story arc'lar hani açıklanmaz, en azından biteceği zaman açıklanır, conclusion falan denir. Yani 4 veya 5 olurdu. Buna 6 sayılık bir şey yapıyorlar. Story arc ilk hikaye 6 sayı sürecek. Umarım güzel olur. Donny Cates'in son dönemde yaptığı işler bayağı seviliyor. Umarım bu hype'lı serimiz patlamaz. Çünkü patlarsa birçok kişi üzülecektir. Devam edelim. Yine bir Marvel Voices one shot'ı geliyor. Bu sefer de şeyle Kızılderili hani kökenli arkadaşların şeyleri var. One shot hikayeleri, böyle bir yine bir antoloji serisi çıkartıyor. Devam ediyor Marvel. Ve bu antoloji serileri hani şaka değil, kaliteli çıkıyorlar. Geçen Asya olması lazımdı. Asya mıydı? Hangisiydi? Şu an video hani Eylül'de çekiyoruz. Eylül'de çıkan bu Marvel Voices sayısı bayağı iyiydi. Hani eğer ki böyle farklı farklı şeyler okumak istiyorum diyorsanız, hani böyle antoloji arıyorum derseniz ben bunları önerebilirim. Normalde bunları ben ön yargılıydım ama hani iyi işler çıkıyor. Bir göz atın derim. En azından hani 8 hikaye var. 8 hikayenin 4'ü iyi olsa hoş yani. Paranızın bence karşılığını almış olursunuz. Devam edelim. Evet, yeni bir event geliyor. Hani War of the Bounty Hunters'ın içinde başlayan bir hikayemiş bu Crimson Legion. Ve o içinden hani War of the Bounty Hunters bittikten sonra bu event'e devam edilecek. Hani yıllarca gelmeyen Star Wars eventine bir kere tadı aldı mı Marvel? Satış fiyatlarını gördü herhalde. Dedi ki arkadaşlar işi gücü bırakın, haydi event yapıyoruz deyip yeni bir event yapıyorlar ve bunun adına da Crimson Legion demişler. Umarım War of the Bounty Hunters kadar iyi olur. Çünkü kendisini daha okumadım ama en azından okuyanların hani geri bildirim ve aldığı eleştiri puanları hoş, iyi, güzel. Ona göre yorumluyorum. Umarım en azından bu seride o puanları ve eleştirileri tutturabilir. Devam edelim. Şimdi bir one shot olduğunu düşündüğüm Star Wars sayısı var. Star Wars Life Day 1. Hani normalde Previews'ta View All Items in the Series yazan şeyler, sayılar ongoing veya hani seri oluyor bayağı bildiğimiz. Bu ama sanki bana one shot gibi geliyor. Bu arada bu şey de olabilir. Hani çünkü o seçenek var daha demin bahsettiğim. Hani bir ongoing seri de olabilir. Öyleyse de öyle olsun derim. Hani çünkü Cavan Scott yazıyor. Cavan Scott'ın zaten High Republic iyiydi. Bundan da iyi bir şey yapabileceğini düşünüyorum. Hani One shot'sa da one shot güzel olur yani. Çünkü Galaxy'nin favori tatili diye bir şey yapmışlar buraya. Hani not düşmüşler açıklamaya. İşte Happy Life Day diye de yazmışlar. Yani Star Wars'un son dönemine pek hakim olmadığım için hani şu an ne üzerinden döndürüyorlar bilmiyorum ama kapakta Han Solo ve Chewbacca var. Yani fena durmuyor. Yani eğer Star Wars one shot'ı veya ongoing olabileceğini düşündüğünüz bir seriye girmek istiyorsanız bence bu size biçilmiş bir kaftan. Kaçırmayın derim o zaman böyle bir istekleriniz varsa. Evet, The Thing. Niye geldin? Ne ara geldin? Diyeceğim bir şey. Maalesef hani bu listedeki en zayıf seri bu. Ve bu ongoing olacak. Hani şeyli de değil. Kısıtlı şey de değil. Yani hani I don't know, yani ben maalesef bu seriyi şu an birilerine öneremeyeceğim. En azından ilk sayısı çıksın. Eğer ilk sayısı güzelse cilte dönün, cilt alın diyebilirim. Ve videomuzun son serisi yine hani öyle çok hype'lı olmadığım bir One Shot X-Force Killshot Anniversary Special diye bir şey yapıyorlar. Rob Liefeld ve Chad Bowers. Bu arada iç çizimler ve kapaklar Rob Liefeld'ın olacak. Kapaklar dememin sebebi şöyle. Hani kaça kadar? Cover F'ye kadar mı? E'ye kadar? 6 tane connecting variant var zaten, onu da şuraya bir yere koyacağım. Hani hepsini tek tek koyarsam burada yanarız. Sadece şu köşeye ekliyorum, bakabilirsiniz. Hoş gözüküyor bu arada connectingler. Yani nasıl bir connecting olacak emin değilim en azından. İnternette bulduğum görsel böyleydi ama hani böyle connectingler arkadaki taşlar uymuyor be. Hani A, B, C, D diye sıraladığımızda da tutmuyor. İlginç, bakalım çıktığında göreceğiz ama eğer ki böyle bir uzun connecting arıyorum, hani güzel olsun, böyle Deadpool'lu Deadpool'lu olsun diyorsanız bence kaçırmayın bunu. Rob Liefeld'ı da seviyorum derseniz alıp bunu çerçeve etmelik çok güzel bir imkan olduğunu düşünüyorum. Ve videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Maalesef bu Marvel hani dolu ama o kadar kaliteli olmayan bir şeydi. Ay geçiriyor Kasım'da. Yapacak bir şey yok. Umarım Aralık'ta daha iyi bir katalogla karşınızda oluruz. Ve buraya kadar izlediğiniz için bu arada videoya tekrardan teşekkür ederim. Video beğenirseniz sevinirim. Ve bu gibi içerikler için de kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.